Gri Uzaylılar. Bölüm iki Orionlar ve Etorthanlar. Bir kez daha merhaba ve burada benimle birlikte olduğunuz için teşekkür ederim. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Ben Mari Swaruu. Gri uzaylılarla ilgili ilk videomda da söylediğim gibi, Zeta Reticuli'den gelenler çoğunlukla dost canlısı veya iyi huylu olarak görülürken, Orion'dan gelenler istilacı ve gerici olarak görülüyor. Gri uzaylıların yüz altmış beş farklı türü olmasına rağmen, Zeta Reticuli'den gelen küçük gri gardenerlerden sonra en yaygın olanı, kısa boylu, genellikle sadece dört fit boyunda olan ve reptilyan kingu türleri ve Drakos gibi diğer gerici ırklarla işbirliği yaptığı bilinen küçük Orion grileridir. Gerileyen Lyrian ya da uzay insanı gruplarıyla da çalıştıkları bilinmektedir. Bazı insan kaçırılanlar, Lyrian Nordik ya da sürüngen varlıkların Orion grilerini çaresiz insan üzerinde işlem yaparken denetlediklerini gördüklerini bildirmişlerdir. Diğer kaçırılanlar da insan üzerinde çalışırken, grileri denetleyen bazı böceksi tabanlı varlıklar gördüklerini bildirmişlerdir. Bunlar çoğunlukla mantis tipi uzaylılardır ve en azından çoğunlukla iyi huyludurlar ve kendi videolarını hak etmektedirler. Fark edebileceğiniz gibi, Orion grileri, ihtiyaçları karşılandığı sürece, gerici ya da pozitif, kim olursa olsun, başka bir ırk için çalışma eğilimindedir. Çünkü uzaydaki kontrollü bölgelerden geçiş hakları ya da üs kuracakları bir alan ve yiyecekleri gibi daha basit şeyler de dahil olmak üzere ihtiyaç duyabilecekleri her şey karşılığında çalışırlar. Genel olarak ahlaksız ya da gerici olarak görülürler çünkü etik bir geçmişe sahip değildirler. Diğer insanlara ne yaptıklarını düşünmeden istedikleri bir şey karşılığında kendilerine söyleneni yaparlar. Zeta Reticuli ırkının nasıl davrandığının aksine, olumlu ve iyi şeyler için çalışmalarını sağlayan bir tür güçlü etik geçmişe sahiptirler. Ancak bu bir insan kaçırılan özneye nasıl davranacaklarını bildikleri anlamına gelmez, çünkü patavatsız ve sert yöntemleriyle onları çok korkuturlar. Dünyada ya da dünya yakınlarında, Orion grilerinin sürüngen efendileriyle ve Dünya Karanlık Uzay Programı temsilcileriyle, S S P, işbirliği yaptıkları bilinmektedir. Çünkü kaçırılanlar yanlarında çalışan askeri personelde gördüklerini bildirmişlerdir. Yani insan askeri üniforması giymiş adamlar.
Bu da başka bir videoda bahsetmek istediğim çok karanlık bir konu, ancak burada YouTube'da bundan bahsetmeme izin verildiğinden emin değilim. Orion grilerinin dünya üzerinde, bazıları sadece kendilerine ait olan, bazıları da sürüngen ırklarla ve dünya ordusuyla işbirliği içinde olan çok sayıda derin yeraltı üssü var. Grubum bu üslerin tam yerini biliyor, ancak en azından bu noktada bunları internette paylaşmama izin verilmiyor. Orion grilerinin dünyada yer altında birden fazla üssü var, ancak Zeta Reticuli'den gelen ve bahçıvanlar olarak bilinen küçük griler bunu yapmıyor çünkü onlar Galaktik Federasyon tarafından tamamen onaylandıkları için doğrudan dünyanın yörüngesindeki büyük ana gemilerinden hareket ederken, Orion grileri federasyondan saklanarak ve yer altındaki üslerinin içindeki portallar ve atlama odaları aracılığıyla hareket ediyor. Bu önemli bir noktadır. Bir başka önemli noktada, dünya atmosferinde uçan tüm dünya dışı araçların uzaya çıkmadığı ya da çıkmalarına izin verilmediğidir. Orion grisi yardımcıları olan sürüngenler gibi pek çok gerici ırk, araçlarını yalnızca atmosferin içinde işlerini yaparken kullanırlar. Galaktik Federasyon onları neredeyse dünyada her zaman meydana gelen normal çeşitliliğin ya da yelpazenin bir parçası olarak görmektedir. Ancak federasyonun alçak yörüngede gezegene izinsiz giriş çıkışları engelleyen çok sayıda devriye aracı bulunduğundan, onları dünyanın içinde tutarlar. Galaktik Federasyon'un dünyadaki gerici ırkların hareketlerine ve faaliyetlerine karşı az ya da çok izin veren şüpheli tutumu, grubumun federasyonun gerici bir şekilde ya da en azından kınanacak derecede izin verici bir şekilde hareket ettiğini ilan etmesinin ana nedenlerinden biridir. Hem görünüş hem de davranış olarak birbirlerinden ayırt edilmeleri neredeyse imkansız olduğu için Orion grileriyle sık sık karıştırılan bir başka gri uzaylı türü de bunların biyolojik robot versiyonlarıdır. Bunlar tamamen genetik olarak tasarlanmış, ruhsuz biyorobotlardır ve birçok gerici ırk tarafından kirli görevlerinin en kötüsünü yerine getirmek üzere tasarlanmışlardır ve bu nedenle bu konuyla ilgili ilk videomda bahsettiğim Maitre gri uzaylı varyantlarıyla da karıştırılırlar. Her biri yerine getirmesi gereken görev için yapay olarak tasarlandığından, boyutları çok farklı olabilir, bu da neden genellikle Maitre ile karıştırıldıklarına dair kafa karışıklığına katkıda bulunur ve bir ırk olarak varlıkları konusunda tam olarak ikna olmadığım noktaya kadar. Onları daha çok, bir önceki videoda açıkladığım gibi, insan ve insan olmayan alanların bir ürünü olarak görüyorum. Şuna dikkat edin, küçük bahçıvanlar, Zeta Reticuli grileri, en azından faydalı amaçlar için insanları kaçırıyor ve iyi huylu ya da olumlu oldukları söyleniyor ve Orion grileri de insan olmayan diğer ırkların gözetiminde ya da gözetimi olmadan aynı şeyi yapıyor. Sonra aynı şeyi yapan biyolojik robotlarımız var ve davranışları eşit derecede istilacı olduğu için, onlar da insanlara karşı istilacı ve gerici olan Maitre ile karıştırılıyor.
Bu da kaçırılan kişiyi, insanları ve dünyadaki U F O araştırmacılarını, hepsi aynı şekilde davranma eğiliminde olduklarından, iyi ya da kötü niyetli eylemlerinin sonuçlarını görmenin imkansız ya da en azından şüpheli kalacağı için, aralarında kimin kim olduğunu tam olarak ayırt etmenin çok az ya da hiçbir yolu olmadan bırakıyor ve bence bu yüzden genel olarak gri uzaylılar tek bir ırk olarak görülüyor ve insanlara karşı oldukça istilacılar çünkü iyi ya da değil, kaçırılan ya da onlarla karşılaşan insanları kötü bir şekilde korkutuyorlar. İnsanları neden kaçırdıkları başka bir videoda ayrıntılı olarak ele alınması gereken çok karmaşık bir konu. Ancak bir önceki videomda Zeta Reticuli'den küçük bahçıvanlar dışında daha olumlu olanlardan bahsetmeye söz verdim. Bu videoda bahsetmem gereken son ırk Etorthanlar. Bu, büyük burunlu griler olarak da bilinen, altı ila sekiz fit uzunluğunda gri bir uzaylı ırkıdır. Uzun zamandan beri Galaktik Federasyon üyesidirler ve dünya konseylerine çoğunlukla gelişmiş, üç D hologramlar kullanarak uzaktan varlık göstererek katılırlar. Aynı zamanda Orion bölgesinden olmalarına rağmen, yaklaşık altı yüz kırk iki virgül beş ışık yılı uzaklıktaki Alpha Orionis veya Ori elli sekiz olarak da adlandırılan büyük kırmızı yıldız Betelgeuse'in yörüngesindeki gezegenlerden gelmektedirler. Betelgeuse, Orion takım yıldızında Rigel'dan sonra en parlak ikinci yıldızdır. Bu tür etik ve maneviyatta oldukça ileri düzeydedir ve bu nedenle doğası gereği çok olumludur. Zeta Reticuli'deki küçük grilerle aynı şeyi yaptıkları ve genellikle birbirleriyle çalışırken bulundukları için nihai bahçıvan türler olarak kabul edilirler. Diğer ırkların yardımcıları, şifacıları ve genetik uzmanlarıdır. Uzak gezegenleri her türlü bitki, hayvan ve hatta bazıları insansı olan, yeni bir yuvaya ihtiyaç duyan ve her birinin koşullarına uygun olan diğer ırklarla tohumlamak için dünyalaştırırlar. Onlar biyolojinin ve ruhun yaratıcıları, şifacılarıdır ve görevleri diğer türlerin ve diğer bireylerin evrimleşmesine, büyümesine ve ilerlemesine yardımcı olmaktır. Ve bunu yaparlar çünkü bu onların doğasında vardır ve kendilerinin de açıkladığı gibi, bunu yaparlar çünkü bunun için vardırlar ve bu her zaman böyle olmuştur. Uzay gemilerinde gri üniformalar veya uçuş kıyafetleri giyerler ve liderlik rolündeki büyükleri uzun siyah cübbeler giyerler. Ses telleri olmadığı için konuşmazlar, sadece kendi aralarında ve diğer türlerle telepatik olarak iletişim kurarlar. Cinsiyetleri yoktur. Sadece kendi tasarım ve yapımları olan özel tıbbi kapsüllerde yapay olarak üreyebilirler ve son derece uzun ömürlüdürler.
Büyük burunlu griler olarak adlandırılmalarına rağmen, kulak kanalları aracılığıyla kafalarının yanlarındaki açıklıklardan nefes alırlar ve burun gibi görünen şey bir burun değildir. Yunusların yaptığı gibi ekolokasyon için ses çıkaran bir beze sahip düz bir parçadır. Ciddi, istikrarlı ve hareket etmeleri ya da değişmeleri neredeyse imkansızdır. Duygusuz, istikrarlı ve kendi mantıklarının en iyisi olduğuna ikna olmuşlardır. Aynı zamanda sevecen ve saygılıdırlar, ancak varlıkları çok güçlü olduğu için çok korkutucu ve göz korkutucu olabilirler. Şu anda dünyanın yörüngesinde dönen Andromedan biyosfer gemisi, Viera'daki federasyonun yerel merkezinde yaşayan tam bir temsilci müfrezesine sahipler ve dünyada olup biten her şey ve yerel federasyonun kararları üzerinde çok güçlü bir etkiye sahip olan daha az bilinen dünya dışı türlerden biri. Bu kısım, çoğunlukla Antaryanlar, Taygetanlar ve insanların kendileri gibi Lirean kökenli ırklar arasında pek çok tartışmaya yol açmaktadır. Çünkü duyguları olmayan ve saf mantıkla çalışan bir türün, dünyadaki insanlar gibi son derece duygusal ve son derece mantıksız varlıkları etkileyen kararlar üzerinde bu kadar güçlü bir etkiye sahip olması iyi görülmemektedir ve çok endişe vericidir. Dahası, Etorthanlar her zaman eski kalıpları ve prosedürleri takip eder, çok az veya hiç esneklik göstermeden her zaman böyle olduğunu açıkça belirtirler. Olumlu ya da değil, Etorthanlar dünyada çok fazla gereksiz acıya neden olabilirler çünkü insanlar gibi mantıksız ve son derece duygusal varlıklarla uğraşırken mantıklı şeyler her zaman gidilecek en iyi yol değildir. Etorthanların federasyonun dünyayı ilgilendiren kararları üzerinde böylesine güçlü bir etkiye sahip olmasına son derece karşı olan diğer insan olmayan türler, kedi olan urmahlardır. Her ne kadar insansı olmasalar da, açıkçası büyük kedilerdir, aynı zamanda son derece duygusal ve empatiktirler ve tüm olumlu insan görünümlü ırklara inanılmaz derecede iyi arkadaştırlar. Urmahlar inanılmaz derecede güzel bir ırk ve pek çok yönden kendi başlarına bir videoyu, hatta bir dizi videoyu hak ediyorlar, çünkü onlar hakkında çok şey söylenmeli. Bu yüzden kanalımı takipte kalın. Videomu izlediğiniz, beğendiğiniz ve abone olduğunuz için teşekkür ederim. Çok minnettarım. Çok iyi olun ve kendinize iyi bakın. Sevgilerimle. Arkadaşınız Mari Swaru.